Kalk bir yaklaş, neler olacak? Şimdi hareket başlayacak. Oturduğun yerde piyango mu vuracak? Hangi kuş sana şans açacak? Çalıştır saksıyı, akıllı ol. Bak önünde ekstra bir yol. Madem ki doğdun kazanacaksın. Şansını kendin yaratacaksın. Arya'dan ekstra ekstra kart. Sana bana ona buna ekstra şart. Türkiye'de bir ilk, yeni bir icat. Arya'dan ekstra ekstra kart. Hep ne fırsatlar sunacak. Almayan bin pişman olacak. Arya'dan ekstra ekstra kart. Sana bana ona buna ekstra şart. Arya'dan ekstra ekstra kart. Sana bana ona buna ekstra şart. Faturasız hatlara özel. Gel gel hadi gel Arya'ya gel.